Lütfen sus. Ne yapacağımı biliyorum ben. Komutan Roblox işini biliyor. Komutan Roblox her yerden kaçmayı biliyor arkadaşım. Evet geldik bakalım yine arkadaşlar. Kendimize kaçacak bir yer bulduk yine. Komutan Roblox kaçışlarda yine topuk. Haydi bakalım. Evet. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimleri de açın. Ben de gördüğünüz gibi topuklardayım. Komutan Roblox yine topuklarda arkadaşlar. Şimdi şunların üstünden atlayacağız. Aşağıda herhalde bildiğim kadarıyla bunlar asite benziyor arkadaşlar. Bu asitlere düşmeden anam ölmüş adamın üstüne bastık da geçtik. Şimdi ne var burada? Yukarıda inen lazerler var. Burası sakat biraz. Şöyle bir insin bakalım. Hop üstünden atlayalım. Tamam. Şuradan da karşıya atladık mı? Bir tane daha var evet. Şuraya da geçmemiz lazım. Allah bir dakika lazer geçsin. Aa, şuraya bir geçelim. Anam değmeyelim dikkat. Şuradan da atlayalım. Burada ne var? Buradan da şöyle karşıya geçeceğiz. Burada bir tane daha lazer. Allah çok yakın geçti. O neydi be? Geçsin bakayım şöyle hop üstünden atlayalım geçelim. Tamamdır. Burayı da atlattık. Sırada ne var? Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Komutan Roblox için. Burada ne var abi? Hop burayı gösterdiğine göre buradan gideceğiz herhalde. Anam lan bırak oğlum beni. Anam kemiklerimi kırdı. Çok kabasın. Vay arkadaş şaşırtmaca yapmışlar bir de. Oyuna bak sen. Arkadaşlar oyunu gördünüz mü? Bize şaşırtmaca yapmışlar. Ok işaretiyle buradan geç diyor ama orada bizi tuzak bekliyor arkadaşlar. Tuzak kurmuşlar. Dikkat edin. Bakın oynarken dikkat edin. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Burada ne diyor? Buraya bir girelim bakalım. Burada ne var? Buradan aşağı ineceğiz herhalde. Allah merdiven varmış ama biz kısa yolu seçtik atladık. Evet burada ne var abi? Anam oradaki kim lan? Hacı abi sana ne yaptılar ya? Bu adama ne olmuş be? Anam masanın üstünde ölmüş kalmış ya la. Yazık olmuş, ağzında salyalar malyalar akmış. Anam iğrenç. Ne yapıyoruz burada? Ha şurada bir kol var, bunu indireceğiz herhalde. Tamam. Bunu indirince ne oluyor acaba? Benim soruma cevap herhalde bu arkadaşlar. Burada bir tünel açıldı. Evet tekrar şimdi geri yukarıya dönmemiz lazım herhalde. Şuradan merdivenden tırmanalım. Geri yukarı çıkalım. Komutan Roblox. Merdiven tırmanmaya her zamanki gibi bayılır arkadaşlar. Evet neredeymiş? Ha şuradaki şey açılmış. Tünelin kapısı açılmış arkadaşlar. Evet şimdi buradan sağdan devam edelim bakalım. Şu kızı takip edelim. Evet. Doğru yoldaymışız, geldik. Şimdi burada ne var? Pervaneler var. Pervane bir geçsin. Takılmadan geçelim. Evet şöyle şundan da geçelim. Senden de geçelim. Takılmadan böyle tıngır mıngır ilerleyeceğiz. Tamam çok güzel. Şuradan da atlayacağız sanırım. Hop yine bir tünele girdik. Tünelden de devam edelim bakalım ne varmış. Bu tünelin sonunda ne var acaba? Merak ettim. Burası açılıyor mu? Ha. Düğmeye basınca herhalde tıklayınca açıl açıl açıl. Evet açıldı. Çok güzel. Şimdi ne var? Burada kocaman bir dev bir gözlük var. Anam kız gitti lan, yazık oldu. Paramparça oldu be. Kız beni bekleseydin ya işte bak. Gel beni takip et. Hiçbir sorunla karşılaşmazsın. Komutan Roblox. Oğlum bir yanlışlık var bu işte. Bir daha kendimi övmeyeceğim. Arkadaşlar bir daha kendimi övmeyeceğim ya. Kendimi över övmez ölüyorum ya. Konuşamıyorum da bu arada. Ne yapacağız? Bu oturan çocuğun üstüne mi atlayacağız? Atlayalım bakalım. Onu da kullandık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Buradan ne tarafa gidiyoruz? Buradan herhalde.
Sana ne oldu hacı abi oğlum? Her yerde ölen birileri var ya. Bu nedir ya? Nasıl bir yere geldim ben? Allah, şuradan da bir geçelim şu yeşil yeşil şeylere değmeden arkadaşlar. Aha, burası baya uzak görünüyor be. Niye böyle? Aa, çok uzak anam. Arkadaşlar anam, bunların mesafesi çok uzak gerçekten. Anam ucu ucuna valla. Ucu ucuna geçiyorum. Bu ne ya? Bunlara değmememiz lazım herhalde. Hop atla bakalım. Şuradan da atlayalım. Komutan Roblox. Bu topuklarda başarılı. Komutan... Aa, yine övdüm kendimi değil mi ya? Oğlum nereye geldim ya? Anam geri başa döndüm ya. Geçtiğim yere geri döndüm. Hadi bakalım, işin yoksa geri buradan devam et. Geri buradan devam et hadi Komutan Roblox. Evet. Lan geçtiğim yerleri tekrar geçiyorum böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Olacak şey mi bu? Bir daha övmeyeceğim diyorum. Dayanamayıp gene kendimi övüyorum arkadaşlar. Övünce de olanlar oluyor. Evet, şimdi şuradan geçeceğiz sanırım. Şuradan da atladık mı? Tamamdır. Yine bir tünele girdik. Yine bir tünel mi? Labirent mi? Neyin nesidir bu? Bunun ucunda ne var acaba? İnşallah hayırlara vesile olur. Allah'ım Allah'ım, nereye geldim? Burada ne var? Şu kapıdan mı geçeceğiz? Geçelim bakalım. Bakalım bizi ne bekliyor burada? Bunların üstüne mi atlayacağız? Bunlar ne ki ya? Mısır patlağı mı? Nedir bunlar? Hadi bakalım şunun da üstüne atlayalım. Tamam. Oğlum bunların gerçekten mesafeleri çok uzak ama ya. Allah Allah. Ana ana ucunda durdum vallahi, ucunda durdum. Şuradan da atladık mı tamamdır, oh be. Evet, burayı da geçtik. Bunlar basit şeyler. Şöyle şuradan atlayalım. Şunlara değmeden. Asitlere masitlere değmeden arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan da geçelim bakalım. Şuradan da atlayalım. Hop, bir de şuradan bir de buradan. Çok güzel. Kapı nerede? Buradaymış. Kapıyı da geçtik. Sırada ne var acaba? Sırada beni ne bekliyor? Bura ne ya? Gençler size ne oldu ya? Oğlum bunlar ne lan böyle? Zombi midir nedir ana?
Git buradan, git buradan, git buradan Komutan Roblox. Seni istemiyoruz burada.
Kardeşim bana niye şey Allah Allah, benim ne suçum var ya? Ne haliniz varsa görün arkadaşım. Allah'ım ya Rabbim ya. Git burada. Oğlum ne oldu lan? Nereye gidiyorum ben? Neredeyiz abi? Nereye geldim ya? Allah oğlum burada yangın çıkmış. Anam kaç buradan. Buradan da topuk yap Komutan Roblox. Yangından işimiz var. Anam dumana bak ya. Anam dumandan boğulacağım vallahi. Çabuk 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 çabuk. Oğlum bu nasıl merdiven ya? Çıkamadım bir türlü. Checkpoint'imizi alalım şuradan. Ha, şunların üstüne değmeden atlayalım arkadaşlar. Bunlara da değmeyelim. Anam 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 dikkat. Evet. Burada ne var? Şunların üstünden de atlayalım. Ne olur ne olmaz. Üstünden geçerken çat diye kırılır mırılır aşağı düşeriz. Kabaklar ne geziyor burada ya? Kabakların ne işi var burada abiciğim? Buradan da geçelim. Buradan dışarı mı atlayacağız? Hop atla bakalım. Evet, checkpoint'imizi aldık. Bu balon ne ya? Devam edelim bakalım. Acaba ne bekliyor oğlum? Arkamdan gelen var mı lan? Vallahi bir tırstım şimdi ha. Bir tırstım gerçekten. Ne yazıyor burada lan? Oğlum ne yazdığını da anlamıyorum. Neyse Komutan Roblox devam et sen. Sen devam et. Ne tarafa gideyim bilemedim ki vallahi. Sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? Yine bir labirentin içine düştük arkadaşlar. Nereye gideyim lan oğlum? Buradan nereye tarafa gideyim ben ya? Ya en sevmediğim engeller labirenti al. Çıkmaza girdim ya. Acaba bu taraf doğru mu? Haydi Komutan Roblox bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Bir an önce buradan çıkmamız lazım. Bir an önce yolumuza gidelim. Topukları halledelim arkadaşlar. Kaçışa devam. Komutan Roblox kaçmadığı yer yok arkadaşlar. Komutan Roblox her yerden kaçar, topuk yapar. Bakalım buradan da kolayca topuk yapabilecek miyiz ama hiç, hiç kolaya benzemiyor arkadaşlar. Evet, sanırım çıkışa geldik. Evet, bulduk çıkışı. Jasmine ne haber? Jasmine. Jasmine yaşıyor musun? Jasmine'den cevap yok ya.
Çekil git be çirkin şey.
Ana bana çirkin dedi. Çirkin miyim lan ben? Ben ne dedim ki ya? Allah Allah, neyse. Burada ne var abi? Aha ne oluyor lan? Aa, lan bu nereden çıktı? Anam lan bu kötü korkuluk nereden çıktı? Ya bırak bir peşimi. Peşimi bırak lütfen, peşimi bırakır mısın? Ya bırak bak, Jasmine gidiyor. Jasmine'e yetişmem lazım. Lütfen. Lütfen bana izin verir misin? Kaba şey. Beni rahat bırak. Rahat bırak beni. Bitti mi? Oh bitti vallahi. Anam gelmiyor. Oh geçtik vallahi. Jasmine beni bekler misin Jasmine? Jasmine bekle bak. Bak buralar tekin değil. Yalnız gitme. Kendine gel Jasmine. Beraber gidelim. Jasmine bekle beni. Bak ileride başına bir şey gelir. Bak mesul ben değilim. Anam Jasmine geçmiş gitmiş ya la. Oğlum ben de burada Jasmine'i koruyacağım diye şey yapıyorum. Yırtınıyorum ya. Allah burada ne yapacağız lan? Allah oğlum bunlar no, bir dakika. Bir dakika bunlar anam kırılmasın, dikkat. Evet oh burayı da atlattık. Abi nereye geldik? Bu ev ne lan? Oğlum bu ne korkunç ev lan böyle. Ne yapacağız abi burada ya? İçeriye girebilir miyiz acaba? Bakıyorum. Kapı açılmıyor. Burada ne var? Şuradan bir devam edelim bakalım. Burada ne var? Aa, ok işareti burayı gösteriyor. Jasmine ne haber? Jasmine sen de mi giremedin? Ha, anahtar soruyor. Anahtar buralarda bir yerde olmalı. Jasmine beni takip et. Beni takip et, hemen bulurum ben şimdi onu. Öyle çok zor bir yere koyduklarını zannetmiyorum. Kolay bir yerdedir. Kesin şuralarda bir yerdedir işte arkadaşlar. Aa vallahi buradaymış, evet buldum. O kadar da zor bir yere koymazlar biliyorum zaten. Evet arkadaşlar şimdi buradan devam edelim. O kilitli kapıdan içeriye girmemiz lazım. Koş Komutan Roblox. Evet şimdi anahtarla şurayı bir açalım bakalım. Açıl bakalım. Açıl susam açıl. Oh evet nihayet açıldı. Girelim bakalım anam, sisli dumanlı bir yere girdik gene. Burada ne bekliyor bizi acaba? Ne yapacağız Jasmine, bu kolu mu indireceğiz? İndirelim peki. Aha da indirdik. Ne oldu ki acaba? Şuradan şeyler mi açılacak? He tamam, bunlar açılıyormuş. Bunların üstünde kesin fazla durmamak gerekiyor arkadaşlar. Hemen çat diye kapanabilir bunlar. Bunlara hiç güven olmaz. Evet burayı da atlattık. Allah nereye gidiyorum ben? Konuşma. Lütfen konuşma. Seni dinlemek istemiyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Jasmine sen beni takip et dedim. Hep senin yüzünden çirkin şey. Oğlum buradaki ne bunlar lan böyle? Anam Jasmine'in parçaları hala orada ya. Jasmine ne oldu sana, bir türlü kalkamadın sen oradan. Paramparça oldun kaldın orada be. Buradan da geçelim bakalım. Evet bunlar hareket ediyorlar arkadaşlar. Onun geçtiği istikametin ters istikametine devam edelim. Aa dur dur bir dakika, dur dur dur. Şuradan da devam edelim. Oo Jasmine gelmiş bile. Jasmine ne ara geldin sen ya? Sen orada demin ölmüş yatıyordun. Aa, anam ben de öldüm ya lan. Jasmine hep senin yüzünden Jasmine. Bir daha sana yardım etmeye çalışmayacağım. Bir dakika ne tarafa gidiyoruz lan? Ha, başka yol yok değil mi? Evet şuradan bir devam edelim bakalım. Önce bir sağdan devam edelim. Yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir sağa bir sola. He, bak iyi ki sağdan devam etmişiz. Burada bir kol var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Bunu indirince ne oluyor acaba? Yine bir tünel açılıyor. He, tünelin kapağı açılıyormuş. Tamam. Jasmine ben kapıyı açtım. Sen devam et. Sen beni takip et.
Fıtı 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 fıtı.
Burada bir merdiven var. Bakalım bu odanın içinde ne var? Bu çirkin şey gene burada bekliyor. Senin konuşmana gerek yok. Olayı biliyoruz zaten. Kapıyı açtık. Biz buradan gidebiliriz artık. Ne tarafa gidiyoruz abi? Aha bunlar ne? Allah Allah bir dakika dur dur dur. Anam burada oğlum. Oğlum bunlar ne? Anam küpler müpler geliyor. Bunlar ana anam paramparça oldum. Bu neydi ya? Kafam dağıldı lan.
Neden uyarmıyorsun kardeşim? Neden uyarmıyorsun ya? Sus dediysek de bu kadar olmaz ki. Arada bir konuş, uyar. Burada şöyle şeyler var. Burada böyle tehlikeler var diye söylesene kardeşim.
Sen istedin Komutan Roblox. Konuşma diyen sensin.
Doğru, sen de haklısın vallahi. Seni de suçlayamam ki, hadi bakalım. Komutan Roblox devam edecek. Bir daha devam edelim. Oo anam, bu küplere müplere dikkat edelim, evet. Burada rüzgarlar müzgarlar arkadaşlar. Şu küpler geliyor. Anam şu araya girmem lazım. Şu araya kendimi atmam lazım, evet. Şimdi koş koş Jasmine koş, zıpla. Zıpla zıpla, şuraya atmamız lazım kendimize. Evet. Oh be, girdik nihayet, kurtardık kendimizi. Burası niye karanlık? Nereye geldik ya? Burada ne var? Oha, bu ne lan? Oğlum araba nerede? Ana Jasmine arabaya bindi gitti, ben niye binemiyorum ya? Ana oğlum Jasmine arabaya biniyor, ben niye binemiyorum ya? Arkadaşlar bu işte bir iş var. Niye böyle oldu ya? Ben sadece koşacağım. <laughs> Allah Allah. Ben de koşarım. Koşarak yetişirim ben de ona. Arabasız da geçerim ben burayı arkadaşım. Ya bak gördün mü, arabayla geçemedi. Ben burayı koşarak geçerim. Komutan Roblox her türlü geçer arkadaşım. Araba da neymiş ya? Eskiden arabam vardı kardeşim. Her yeri yürüyerek giderdik. Deve üstünde yolculuk yapardık. O kadar da değil lan. Değil mi arkadaşlar? Evet, Allah, çukurlara mukurlara dikkat. Hop şuradan da atlayalım. Araba da neymiş arkadaşım? Komutan Roblox'un topukları var. Her yerden topuklar. Anam bitti mi lan? Anam vallahi bitirmişiz lan. Vallahi topuklaya topuklaya bitirdik arkadaşlar. Ne haber lan? Çirkin şey.
Oo, Komutan Roblox bitirmişsin. Hiç zannetmiyordum buralara kadar geleceğini.
Ne zannettin hemşerim sen? Komutan Roblox'u tanıyamamışsın herhalde. Artık tanı. Bak karşındaki Komutan Roblox her yerden topuk yapar. Hadi görüşürüz bakalım. Öpüyorum seni. Öpmedim, üstüne çıktım. Üstüne tepeleyeyim biraz. Tepeleyeyim biraz. Tepeleyeyim tepeleyeyim. Biraz tepeleyeyim senin üstüne. Al sana al sana. Hiç sevmemiştim seni. Al sana al sana al. Evet arkadaşlar. Komutan Roblox yeni bir topuk macerasını daha bitirdi. Buradan da topuk yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.